Kendisi herkese küfür ederken esir aldıklarının kendisine küfür etmesine hiddetlenir. Terbiyesizlik yapma der. Konuşacaksan insan gibi konuş. Ellerini kollarına bağladığı, köşeye sıkıştırdığı gençler karşısında güç ondadır. Küfredecek, şiddet kullanacak, bağıracak, çağıracak ya da sevecek birisi varsa o da kendisidir ya da onun izin verdikleri. Onun dışında başka bir şeye müsaade etmesi bir kez eline geçmiş mutlak gücün yitimi anlamına gelecektir. Bundan dolayı onun kullandığı dili kullanan olursa misliyle şiddet görecektir. Selim, her gece burada karılar kızlar eğleniyordunuz. Buralar hep sizindi. Bu gece benim ulan burası der. Tüm acımasızlığıyla barda ayakları dibinde can çekişen gence. Yeni sinemada Serdar Akar'ın 2007 tarihli Barda ve Hande Türkel'in 2024 tarihli Barda filminin incelemesine giriş yaparken bir hatırlatma. Yeni Sinema kanalına abonelik, beğeni, görüş ve paylaşımlarınızla katkıda bulunmanız dileğiyle. İyi seyirler. 1997 yılında Ankara Gazi Osman Paşa'da bir grup genç durup dururken bir gece sabaha karşı evleri 7 kişi tarafından basılır. Bu grup gençlere sabaha kadar işkence yapar, tecavüz eder. Sabaha karşı içlerinden biri bir boşluk bulur, kurtulur ve polise ulaşır. Serdar Akar'ın Barda filmi bu gerçek olaydan esinlenir. Hikayesinde değişiklikler yaparak. Filmin konusu kısaca şöyledir. Nail, Nil, TGG Güven, Sevgi, Aynur, Aliş, Pelin ve Cenk yaşları 18 ile 25 arasında genç çiftlerden oluşan bir arkadaş grubudur. Orta ve orta üstü sınıftan bu gençler cinselliği keşfettikleri, kürtaj yaptırmak ve evlenmek arasında ikilem yaşadıkları, gençlik problemlerini çözümlemeye çalıştıkları bir süreç içerisindedirler. Bir gece yarısı arkadaşlarının işlettiği Vesika adlı barda son biralarını içip eve dönecekken içeri giren yaşları 20 ile 45 arasında değişen egzozcu Selim, hap satıcısı Patlak, kebapçı 45, Selim'in memleketten gelmiş amcaoğlu Nasır ve Çırak'tan oluşan 5 kişilik bir grup tarafından elleri, ayakları, ağızları bağlanan gençler sabaha kadar dayak, işkence ve tecavüze maruz kalır. Hikayenin gidişatıyla ara ara mahkeme salonlarını ve sanıkların yargılanmalarını, müdafaa avukatını, savcısını ve hakimini de görürüz. İleri ve geri dönüşlerden oluşan Barda filmi hem sanıkların hem de onların mağdur ettiği insanların hayatlarını değiştirecek bir geceyi merkeze alır. Yaşanmış gerçek bir olaydan esinlenilen hikayede mekan olarak ev değil bar kullanılırken olayların gelişiminde seyreden şiddet, adalet temaları üzerinde hikaye yoğunlaşır. Barda anlatı yapısı ve konuyu provokatif işleyiş tarzı ile bu yaklaşımdan beslenerek şiddet olgusunu tartışmaya açmaktadır. Geleneksel anlatı filmi adaletin gerçekleşip gerçekleşmediği gibi somut bir sorunu tartışır.
Örneğin bir polisiye filminde suçlu yakalanır ve cezasını bulur. Böylece adalet gerçekleşmiş olur. Oysa gelişmiş çağdaş sinema adalet kavramını tartışır. Polisiye filmindeki suçlu kime, neye göre suçludur, suç nedir gibi soyut sorunları işleyen çağdaş film anlatısının bilinen anlamda bir sonu da yoktur. Polisiye filmdeki suçlu kime, neye göre suçludur, suç nedir gibi soyut sorunları işleyen çağdaş film anlatısının bilinen anlamda bir sonu da yoktur. Filmde geliştirilen hikayenin çözümü sunulmaz izleyiciye. Soyut sorunlar görüntü ve onu destekleyen konuşmalarla sunulur. Soyut sorunlar işlenirken anlatı parçalanır, zaman ve bütünlük bölünür, olay niteliği olmayan olaylar gösterilir. Barda çağdaş anlatı özelliklerini taşırken geleneksel anlatıdan da beslenir. Hukuk, adalet, şiddet gibi soyut kavramlarının ipuçlarını anlatıda verse de seyircinin tartışmasını ister. Seyirci kimseyle özdeşleşmez. Kendisini film kişilerinin yerine koymaz. Ne dövülen, tecavüze uğrayan gençler yerine ne de bunları yapan kötüler yerine koyar kendini. Filmde iyi tarafı temsil eden gençlere belli bir mesafede durur. Ama onlara şiddet uygulayan kötülerle karşılaştıktan sonra seyirci iyiliği temsil eden gençlerle belli bir duygudaşlık temelinde bağ kurar. Bu duygudaşlık sürecinde şiddet eylemin tanığı olmakla birlikte adeta kurbanıdır izleyen. Şiddet oyununun parçası olmasından dolayı duyduğu rahatsızlığın yanı sıra sinema onu zorunlu kıldığı karakterlerle empati kurdurarak çift yönlü bir şiddet duygusuyla karşılaştırmaktadır. Böylelikle filmin izleyiciye iki taraflı şiddet uyguladığı görülmektedir. Barda şiddetle oyunun ürpertici birlikteliğinden yararlanır. İşkenceci zorbalar gençlerin futbol sahasını tesadüfen keşfederler. Zoraki futbol oyunu filmin en çarpıcı sahnelerinden biridir. Bar içinde küçük futbol sahası bir erkeğin hayalini süsleyen yaşamının parçalarından biridir. Mekanın bir tarafında genç kızlar, içkiler, müzik ve diğer tarafta mini futbol sahası. Selim elinde silahıyla onları oyuna zorlar. Burada onları barda görmek istemeyenlerin, rahatsızlık duyanların alanında en sevdikleri oyunu oynayarak var olacaklardır. Film gençlerin cinsellikle ilişkili sakındıkları her şeyin daha sonra vahşice ortadan kaldırıldığını gösterir. Çocuk aldırmaktan çekinen ve kürtaj olmak için gittiği klinikteki kötü koşulları gördükten sonra vazgeçen Pelin burada ilk tecavüz edilen ve jiletlenen kadındır. Bekaretini kaybederken acı duymaktan korkan ve bu durumu onun gibi bakir olan Nail'le paylaşan Nil, bekaretini tecavüze uğrayarak kaybeder. Serdar Akar filminde göstermediği göç sonrası metropollerde oluşan kuşakların sorunlarını şiddetin nedeni olarak sunar. Şiddeti uygulayanların gündelik hayatları içinde göstermez. Nedensiz bir şiddet uygulaması gibi görünen durumda Selim'in sözlerinin altı kazındıkça şiddetin gerekçelerinin birer birer telaffuz edildiği görürüz. Şiddetin nedenli olması, yani gerekçelendirmesi bir bakıma şiddetin meşrulaştırması anlamı da taşıdığı için filmde kritik bir durum söz konusudur.
Bu bakımdan Barda filmde Selim'in ve arkadaşlarının öncesini görmeyiz. Selim ve arkadaşlarına ilişkin bileceğimiz her yeni durumun onların yaptıklarını adeta haklılaştıracağı, meşrulaştıracağı endişesinin taşıdığını ve bu nedenle anlatılmaktan kaçınıldığı çok belirgindir. Hakim duruşma sırasında neden diye sorduğunda aldığı cevap Selim'den biz arkadaş olmak istedik yalanı olunca daha fazlasını dinlemek istemez. Serdar Akar doğru olan bir şeyi yaparak bu şiddeti yaratanların nedenini açıklamadan sonuna kadar karşıt cephede izleyenin yer almasını sağlar. Günümüz toplumunda yaygın kanı şiddetin genel medya, sosyal medya ve sinema gibi kitle iletişim araçları ile teşvik edilmesi ve yaygınlaşmasına aracı olduğu düşüncesidir. Yani bir film ya da sosyal medyadaki bir görüntü kişinin içindeki şiddetin dışa vurumunu açığa çıkararak tetikliyor ve gerçekleşmesine sebep oluyor. Şiddetin kökünde bunu arayıp haber verenlerin sesini kapatırsak şiddete örtbas etmeye ve gerçeği gizlemeye çalışmaktan başka bir işe yaramamış oluruz. Şiddete karşı tavizsiz bir mücadele onun kökenine inmekten geliyor. Şiddeti meşrulaştırmak, haklı çıkarmak kuşkusuz en az uygulayanlara kadar suçlu duruma düşürür. Barda şiddet işleyeni suçlu olarak ilan edip yargılamaktan imtina etmezken cezanın işlenen suçun yanında gerçek karşılığı olmadığı tarafındadır. Suç öyle büyüktür ki mevcut modern hukukta verilecek en büyük ceza müebbet olsa da vicdanlara su serpmez. Bu noktada izleyicinin de rahatlamasını sağlayacak bir çözüm bulur yapımcılar. Kısasa kıssas. Cezaevinde hazır bekleyenler Türk sinemasının önemli yönetmenleri Zeki Demirkubuz, Cemal Şan, Çağan Irmak, Selim Demirdelen ve Serdar Akar. Selim ve diğerlerini cezalandırmak için beklerler. Zeki Demirkubuz 3. sayfadaki ve yazgıdaki başrol oyuncusu Serdar Orçin'i sopa darbesiyle öldürür. Nejat İşler ve Erdal Beşikçioğlu hapishanede bir koridorda diğer yönetmenler tarafından sıkıştırılır. Nejat İşler'e öldürücü darbeyi Nejat İşler'in oynadığı Mustafa Hakkında Her Şey filminin yönetmeni olan Çağan Irmak gerçekleştirir. İkinci bir göndermeyi de Selim polis baskından önce "Nerede kalmıştık" sözüyle bir diğer Serdar Akar filmi Gemide filmine yapar. Bu biçimde belki de kendi filmlerinde rol alan oyuncularını ortadan kaldırarak tüm bunların bir film olduğunu hatırlatır. İzleyiciyi sorunun asıl kaynağına, gerçek hayata yönlendirir yapımcılar. Serdar Akar, şiddetin kaynağı olarak sinemanın, kitle iletişim araçlarının gösterilemeyeceğini ifade eder. Barda hiç de bahsedildiği oranda yoğun şiddet sahneleriyle donatılmış değildir. Edilen küfürler olsun, kullanılan şiddet olsun günümüz sinemalarında artık sıradanlaşmıştır. Barda'nın rahatsız ediciliği şiddetin dozajından çok bir gece yarısı toplumun en kaba saba, budanmamış varoşlarından gelen öfkeli ezilmiş insanların kent merkezindeki halka açık bir mekanda şiddetten uzak insanları esir alabilme düşüncesi olasılığı gerçeğinin dehşetidir. Selim bu durumu ötekileşmiş kendi gözünden ötekileştirdiği orta sınıfı şu biçimde özetler. Ama sen beni hiç anlamamışsın ki güzelim. Ben bu bara niye gecenin köründe geliyorum ha? Çünkü başka zaman gelirsem kapıdaki hıyar beni içeri almaz da ondan. Neden almaz? Şeklimi beğenmez almaz. Hareketlerimi beğenmez almaz. Konuşmamı beğenmez almaz. Egzozcu bu der. Siktiri çeker. Farz-ı misal içeri girdik diyelim. O zaman ne olacak?
Sizin yaptığınız gibi, sizin baktığınız gibi benden öküzler bana dik dik bakarlar. Bu hayvan da nereden çıktı? Ne güzel eğleniyorduk, ne güzel oturuyorduk demezler mi? Derler. Demediniz mi lan? Dediniz. Buradan diğer Barda filmine geçelim. Aynı biçimde olaylar seyretse de etken sınıf değişmiştir. Orta sınıfların altındaki ezilen sınıfların bireyleri değil, ezen sınıfın bireyleri bu sefer dehşet saçmaktadır. Gene orta sınıfların üzerine. Burada Hande Türkel'in Barda'sına geçmeden şunun netleşmediğini söyleyebiliriz ki Hande Türkel Barda 2 filmini mi yapmıştır yoksa Serdar Akar'ın Barda filminin yeniden bir çevrimini mi? Afişinde gönderme vardır. İsmi de aynıdır. Film gösterime girmeden önce Barda 2 diye haberleri çıkmasına rağmen ne afişinde ne de jeneriğinde 2 ibaresini görürüz. Hande Türkel Serdar Akar'ın Barda filmini açtığı noktalar var. Bunlardan ilki şiddet. Serdar Akar'ın filminde kullandığı şiddetin daha fazlası ve küfürün de daha fazlası var. Sinemasal olarak aşmak için daha fazla küfür ve şiddet onu alaşağı ettiği anlamına gelmez. Afişinde yazan iddiasını gerçekleştirdiğine şüphe yok. Türkiye'nin ilk artı 18 filmi. Bununla birlikte filmin inandırıcılığını yitirdiği birçok yer var. Halbuki Serdar Akar'ın Barda'sı bizi inandırıcılıktan bir an olsun uzaklaştırmıyordu. Öncelikle bara giren psikopatlarla barda oturan gençler arasındaki sürtüşmeden başlayalım. Sabaha karşı bir mekana kapıdaki adamı da emekliye ayırdığını söyleyen haplanmış 5-6 adamla karşı karşıya gelseniz ne yapardınız sorusunu kendimize soralım. Onlarla dikleşir misiniz? Ya da alttan alarak deyim yerindeyse oradan sıvışır mısınız? Ya da yatıştırmaya mı çalışırsınız? Buradaki gençler emniyetli bir iş yapmıyor. Dikleşiyor. Hem de baya baya dikleşiyor. Bu karşılıklı atışmalar, meydan okumalar karakterlerin inişli çıkışlı ruh hallerini yansıtıp gerilim dozunu artırsa da olması gereken inandırıcılığı ortadan kaldırıyor. Çünkü sizi rehin alan adamların sürekli içtiğini, haplandığını bildiğiniz halde şiddet gösteren ve daha fazlasını göstermeye müsait psikopatlara kafa tutmak için ya onun gibi haplanmış olmalısınız ya da deli. Hadi bunu yaptınız bir şekilde. Gidere gider. Peki sonrasında tansiyonu sürekli yükseltecek hamlelerde bulunmaya devam eder misiniz? Barda bu süreç devam ediyor. Onu da yaptınız diyelim. O kadar salaksınız. Serdar Akar'ın filminde kızın jiletlenmesine karşı bir sahneyle bu sefer jileti kıza verdiniz. İyi güzel de bu kız jileti nereden buldu? Hem sonra bıçaklandı. Kan kaybından ölmesi gerekmez miydi? Hayır. Sonra gitti yardım aramaya. Sonra bir geri döndü, elinde bir tüfek. Tüfeği nereden buldu? Oradan kurtulduğun zaman yapacağın şey kendi canını kurtardıktan sonra ağır yaralı haldeyken gideceğin önce acil servis olmaz mı? Meydan okuma gücün var ki var. Filmde o zaman polise olan biteni anlatır ve canileri yakalatırsın. Ölümüne susamış demek. Serdar Akar'ın filminde tecavüz edileni göstermiyordu. Fakat Hande Hanım daha acımasız davranıp onu da gösteriyor. Caniler karşısında ise rehin alınanlar susmuyor. Kafa tutuyor.
Ezilmemek için meydan okuyorlar. Bu davranışlar karakterlerin inişli çıkışlı psikolojisini yansıtsa da hepsini hayatlarına mal olacağını bilseler de gerçekleştiriyor. Hande Türkel'in filminde oldukça güçlü bir klostrofobik atmosfer var. İçeride sıkışıp kalmayı, çaresizliği, karanlığı, dehşet ve şiddeti kusursuz bir biçimde bize aktarıyor. Barın eğlence mekanı olmaktan çıkıp cehenneme dönüşünü soluksuz bir tempoyla anlatıyor. Atmosferik açıdan güçlü olmasına rağmen senaryo zaaflarının olduğu, içeriğinin yetersiz olduğunu, bir şeyler yapıyormuş, söylüyormuş görüntüsü verip Serdar Akar'la aynı kapıya çıkan farklı bir son oluştursa da sınıf farklılıklarına işaret edip şiddetin burjuvazi içerisinden geldiğinde cezasız kalabilir, hatta kalır düşüncesi üzerine bize bir söylemde bulunsa da bu söylemlerin altını dolduracak doneler sunmak konusunda şiddet göstermek konusundaki cesareti ve cömertliğini taşımıyor. Söyleyip geçiştiriyor. Hande Türkel'in Barda filmi genel izleyici tarafından kabul görmeyecek bir yapım olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle genç kadın izleyicilerin cinsellik, şiddet, küfür konusunda bazen gereğinden fazla olabilen hassasiyeti olduğu düşünüldüğünde filmin içeriğini bilmeyenler erkenden çıkma, bilerek gidip sonuna kadar devam ettiyse de filmden nefret etme sonuçlarını beraberinde getirecektir. Şimdi biraz önce netleştirilmemiş bir yapım dediğim filme netleştirme adına cevap aramaya çalıştığımda şu sonuca varıyorum. Filmin adı Barda olduğu gibi mekanın adı da Barda. Filmin başlangıcında Serdar Akar, daha sonralarında Nejat İşler'i görüyoruz. Özellikle ilk filmin sonunda kimsenin bilmediği bir detay olarak kapanış jeneriği tamamlandıktan sonra bir adam barın arka koridorlarında gezinirken Selim'in tekerlemesini duyuyor ve adam ekrandan kaybolurken Selim'in tekerlemesi de bitmiş oluyor. Serdar Akar'ın kestik diye sesini duyuyoruz. Bize Barda'nın son kez bir film olduğunu hatırlatan. Buradan şöyle bir okumayı gerçekleştirirsek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Aslında Hande Türkel bize Serdar Akar'ın Barda filminin gezegenine götürüyor. O filmin içindeki dünyanın cani psikopatlarına başka pencereden bakıyor. Gene genç kurbanlarıyla karşı karşıya getirerek. Fakat bu sefer sınıfının zenginlerin oluşturduğu, eğlencede sınır tanımayan, kafası sürekli güzel ve şiddet kullanmaktan kaçınmayacak züppeler yer alıyor. Kurbanlar aynı sınıfa mensup olsa da bu evrenin içinden çıkan diğerlerine meydan okumaktan çekinmiyor. Hande Türkel'in Barda filmi Serdar Akar'ın anlatısına ulaşamasa da atmosferik olarak yoğun, izleyici açısından ise oldukça sarsıcı bir deneyim sunuyor.